Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yemeklerinizin yanınızda yiyebileceğiniz veya meze günlerinizde yapabileceğiniz birkaç meze tarifi vereceğim. O zaman ilk mezemiz humustan hemen başlayalım. Malzemelerimiz haşlanmış ve kabuğu soyulmuş nohut. Çünkü kabuğunu soymazsanız ağzınıza pütürtüler, kötü tatlar gelebilir. Sarımsak, sarımsak tozu, kırmızı tatlı toz biber, tuz, kimyon, karabiber, tahin ve limona ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar tahini robota koydum. Üstüne birazcık tahini ekliyorum şöyle. Kokusu gerçekten çok güzel. Tahini kendi isteğinize göre ekleyebilirsiniz. Şöyle ben biraz döküyorum. Tamam arkadaşlar, devam edelim şimdi.
Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi sarımsağımızı ekleyerek devam edelim. Sarımsağımızı ezmek için şuradan sarımsak ezicimizi alıyoruz. Şöyle içine böyle kaç diş sarımsak ekleyelim. 3. Dur ya da 3 tanesini çekeyim. Sonrasında devamını ekleriz. Evet arkadaşlar, şöyle 3 diş sarımsağı bir eziyoruz. Ondan sonra burada kalan toplamda 7 tane küçük diş kullanacağım. Eğer büyük de kullanırsınız böyle 4, 3, 2 falan kullanabilirsiniz zevkinize göre. Kalan 4 tane sarımsağı da şöyle ezelim. Hoppa. Evet. Tamam. Şimdi bunu şöyle bıçakla ziyan olmaması için şöyle şuradan keselim. Bunların hepsini ekleyelim. Sonra bir daha şöyle kaldırıp, çünkü arkadaşlar şu kenarlarda sarımsak kalabiliyor bazen. Onları da böyle ezin. Ve de tamam. Sarımsağımız hazır artık. Bunu bir kenara alalım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Şimdi limon dileceğiz. Şöyle limonumuzu. Bu döndürme işlemini şimdiki çekirdekler oynasın ve yumuşasın diye yapıyoruz. Şuradan şöyle ortadan ikiye keselim. Tamam. Evet arkadaşlar, şuradan limon sıkma aletimizi alıyoruz. Şöyle kapağını kapatalım. Limonumuzu sıkalım. Arkadaşlar bir limonun suyu yeterli olacaktır. Bunu böyle çevire çevire içindeki sularını aktaralım.
Tamam. Birinci yarım limonumuzu sıktık. İkinciyi de hemen sıkalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bir limonun suyunu sıktık. Şimdi şuradan küçük bir çay kaşığı alarak şuradaki posaların içindeki suyu da alta gitmesini sağlayalım arkadaşlar. Çekirdekler bu üst kısımda kaldı. Şimdi şunu açalım. Şunu şöyle. Biraz tabii pırtmasın diye yavaşça açmamız gerekiyor. Evet, şunu da şuraya koyalım. Bu limon suyumuzu da nohut karışımımızın içerisine ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben baharatları hazırlayacağım. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Sarımsak tozumuz. Şöyle kapağını açalım. Arkadaşlar sarımsak koyduk, neden sarımsak tozu koyuyorsunuz diyorlar. Arkadaşlar yani çok yakışıyor. Ayrıca da sarımsağın yanında böyle güzel bir tat verdiği için koyuyorum. Kırmızı küçük birazcık kırmızı tatlı toz biber. Bunu da tat versin, biraz da renk versin diye ekliyoruz. Bu da tamam. Şimdi kimyon arkadaşlar, humus acayip kimyon sever. Çok yakışıyor içine. Siz arzunuza göre koyun. Ben şöyle birazcık koydum. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar temel baharat olarak da biraz tuz çekelim. Şöyle, ay kapağını kapatmayı unuttuk. Tamam. Ve biraz da karabiber. Ay, bunu oraya değil şuraya koyacak. Evet arkadaşlar, şunu da son olarak şöyle yapalım. Bunu da kenara alalım. Şimdi arkadaşlar bunun kapağını kapatıyoruz. Tabii ilk önce şuradaki sarımsakları alıyoruz. Tamam. Sonra kapağını kapatıyoruz. Tabii bıçağın oturması gerekiyor kapağı. Şöyle oturtalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben söylemeyi unutmuşum. Ben biraz yağ yakıştırdığım için yağ ekliyorum. Size eklemenize gerek yok. Yani eklemek isteyenler de ekleyebilir. Şöyle robotun kapağını kapatıp şöyle blender'ı takıyorum. Fişini de takalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu çekelim.
Evet arkadaşlar, ben bunu çekip geliyorum çünkü çok fazla ses çıkarıyor. Videonun kalitesi düşer. Ben bunu hemen çekip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biraz çektim. Bunu şöyle açalım. Evet arkadaşlar, bunun kıvamının düzelmesi için biraz daha yağ ekliyorum ben. Siz eklemeyebilirsiniz katı seviyorsanız. Ve yine yağ konusunda dediğim gibi benim şurada küçük birazcık 2 yemek kaşığı suyum var. Bu suyu da buna ekleyeceğim şimdi kıvamının güzel olması için. Şöyle ekliyorum. Evet, sonra bunu takalım. Anam bıçak. Bıçak söndür. Tamam, şunu takalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok ses çıkarıyor. Ben bunu hemen çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, humusumuzu iyice çektik. Şimdi fişini çıkaralım, elektrik çarpmasın. Şöyle şuradan şunu çıkaralım ve kenara koyalım. Arkadaşlar, humusun kıvamını görüyorsunuz. Humusun kıvamı su kattığımız için böyle oldu. Gerçekten çok güzel. Şöyle bıçağını çıkarıyorum. Şimdi bıçağındaki şeyleri de spatulamla şöyle hemen alıyorum. Tamam. Bıçağımızı şu kenara koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir karıştıralım. Tadına bakayım. Arkadaşlar, humus gerçekten çok güzel olmuş. Humusu zaten bilenler bilir, bilmeyenler de denemeli. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Arkadaşlar, bunu tabağa servis aldığımızda üstüne tereyağı ve tatlı toz biberle servis edip yiyorum ben. Siz öyle mi yapıyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Meze videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.